İsterseniz Uşak'tan başlayalım tekrar. Uşaklı olduğunuzu tesadüfen öğrendim.
Ee,
Aynı zamanda bilgilerin içinde de vardı ama çok memnun oldum.
var, evet var.
Benim çocuklarım da Uşaklı. Eski eşim de.
Ya benim baba tarafım Uşaklı ve ben küçük yaşlarda Uşak'tan ayrıldım babam memur olduğu için. Ama sonra e, bir bağ insanı çekiyor ve e, bundan e, beş altı ay önce Uşak Belediye Başkanı çok zarif bir insan, mimar. Kentte çok güzel şeyler yapmış. Beni geldi atölyemde ziyaret etti. Bir sergi istedi. Çok büyük bir görkemli bir sergi açtım İstanbul'da. Ee, bir yani baba kentime olan bir borcum gibi geldi bana. Üniversiteye gittim, Güzel Sanatlar Lisesi'ne gittim. Basınla görüştüm ve büyük bir açılış oldu ve bir takım sözler.
Biraz, biraz önce İstiklal Marşı demiştiniz.
Evet.
O çok güzel.
Ve ilk defa hayatımda böyle bir devlet töreni gibi şeyler kuruldu. Mikrofonlarda e, tanıtımlar yapıldı. Bando, muzika, bilmem e, İstiklal Marşı.
<laughs> Çok güzel. E, gurur kaynağı tabii Uşak'ın, Türkiye'nin.
Bütün vali, belediye başkanı, garnizon kumandanı hepsi oradaydı. Ve ben de Uşak için sözler verdim. E, ben şunu düşünüyorum. Sanatçılar İstanbul'da toplanıyorlar genellikle, Ankara bile değil. Ama e, kendi geldikleri kenti unutuyorlar. Hem kentlerin sanatçısını unutmaması hem de sanatçının kendini unutmaması gerekir diye düşünüyorum. Ve Balıkesir benim büyüdüğüm bir kent. Orada benim adıma bir müze yaptılar.
Aa, ne güzel.
Ve e, bu bir örnek olsun istedim.
Ne mutlu.
Mesela Konya'da Konyalı yetişen sanatçılar, Trabzon'da Trabzonlular hem sanatçı kentine sahip çıkmalı hem de kent sanatçıya. Bu bir kültür e, yoğunluğudur. Bir Anadolu aydınlanmasıdır.
Ve şimdi de New York'a geldiniz.
Şimdi kader...
New York'ta aydınlandı şimdi efendim.
<laughs>
Başkonsolosumuzun davetiyle inanılmaz güzel bir galeri. Benim gözlerim yaşardı.
Evet.
İstanbul'u özledim. <laughs> Bizi özlettiniz ama güzelliğini de yaşattınız efendim.
Sağ olun. Tabii bu e, insanlar arasındaki iletişimin bence en güzel alanlarından biri sanattır.
Ve sanatın temelinde belki hiçbir e, konuda olmayan, alanda olmayan bir özellik vardır. Sanatın temeli iyilik, güzellik, doğruluktur. Ve bütün bunlar dünyayı sardığı zaman ne savaşlar olur, ne insan düşmanlıkları, ne şiddet, hiçbiri kalmaz. O yüzden insanların çok küçük yaşta sanatla ilgilenmeleri ve sanatın insanlar, ülkeler arasındaki bu e, politik nedenlerle oluşan e, birbirlerine olan husumetlerini tek kaldıracak konu olan sanat olduğuna inanıyorum.
Bu köprü, haklısınız.
Ve ben o yüzden e, bana yapılan e, yurt dışı sergilere bu yaşımda koşarak gidiyorum, açıyorum.
Bu New York'a ilk ve şimdi New York'a geldiniz, koştunuz. Bu New York'a ilk gelişiniz mi efendim?
Evet, New York'a ilk ama ilk sergim değil. Daha önce Türk evindeydi, gelememiştim ama bu sefer çok istedim. Çünkü yani e, New York gibi bir dünya kentini görmeden e, yani ölürsem gözüm açık gider <laughs> gibi geldi.
Allah geçinemez.
Ama gördüğüme, gördüğüme de çok mutluyum.
Ne kadar kalacaksınız New York'ta?
Yani burada bir üç beş gün daha kalacağım.
Ama sergimiz biraz daha uzun olacak.
Sergimiz bir ay kalacak. Umuyorum ki başka kentlere de gider. Ee, böyle bazı sözlerin edildiğini duydum. O beni mutlu eder. Çünkü ben bu sergiyi insanlar arasında sevgi bağı olsun, bir köprü olsun diye getirdim. Ne kadar kalırsa beni mutlu eder.
Zaten bakarsak bayağı kalabalık. Bütün Manhattan buraya gelmiş durumda hocam.
Evet, yani hiç ben de böyle bir e, görkemli bir toplantı olacağımı getirdim.
Ne diyorsunuz? Memnun musunuz? Sizi hiç bırakmıyoruz. Ben de kızımı getireceğim. O da çok seviyor resim yapmayı ve resim galerini e, gezmeyi, seyretmeyi ki sizden kesin bahsedeceğim.
Evet.
Bu röportajımızı izleyeceğiz.
Mutlaka. İnşallah.
Efendim, e, üslubunuzdan biraz bahseder misiniz? Çok özgün bir üslubunuz var.
Yani ben e, yaşamın e, şiirsel yanlarını yakalamaya çalışıyorum. Çünkü şiir e, insan yüreğine en iyi işleyen unsurlardan biridir. Bu renklerin işlemesiyle, biçimin e, katkısıyla insanları etkiler diye düşünüyorum ve yaşamın mutlu anlarını, onların içindeki insan sevincini, coşkuyu ve bir an e, bir mutluluk nefesi almasını ve bu mutluluk anlarının diyelim ki on saniye, yüzlerce, binlerce, on binlerce insanda o on saniyelerin eklendiği zaman uzun yıllar ve o uzun yılların sonunda çıkan o mutluluk için ayrılmış büyük bir süre, yani ben insanlara böyle bir armağan bırakmak istiyorum. Ve <laughs> benim benim evet benim resimlerimin ana teması belki İstanbul'dur, belki e, bir harekettir, bir ritimdir ama temelinde insanın yüreğini işleyen bir şiiri yakalamak isteğidir.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Benim için armağan oldu açıkçası kendi şahsıma. Ellerinize, gözünüze, göz nurunuza sağlık efendim. Çok hoş, çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz tekrar New York'a.
Teşekkür ederim. Ben de bir hemşerimle New York'ta karşılaşmanın mutluluğunu yaşıyorum.
Sağ olun efendim.
Teşekkür ederim.